Şimdi bağışıklığın bir diğer unsuru düzen.
Hı hı.
Şimdi bizim vücudumuz düzeni seviyor. Vücudumuz düzenli çalışmayı seviyor.
Hı hı.
Yemek düzeni bunlardan en önemlilerinden bir tanesi. Şimdi bizim yaratılışımız bes, öğünlere göre beslenmeye uygun yaratılmışız.
Hı hı.
Yani sabahleyin kahvaltı yaptınız, e, o anda vücudumuzun ihtiyacı olan e, gıda maddeleri kullanır, kullanılır, kalan depolanır.
Hı hı.
Diğer öğüne kadar beklersiniz. O beklediğiniz sürede depolanmış olanları kullanırsınız. Daha sonra diğer öğün yediğiniz zaman tekrar bolluk gelir. Onu herkes kullanır, ihtiyacı olan hücreler.
Hı hı.
Fazlası yine depolanır.
Hı hı.
Böyle öğünler şeklinde çalışır bizim vücudumuz.
Hı hı.
Şimdi sürekli bir şeyler yemek, bir kere sürekli bir şeyler yemek bizim e, sistemimizin düzgün çalışmasını engeller.
Hı hı.
Yani şöyle ki söyleyeyim, mesela pazardan geldiniz, pazar sepeti var, bunu dolaba yerleştireceksiniz.
Hı hı.
Bunun yerleştiren bir sistem var.
Hı hı.
Yani bunu işte insülin hormonu salınır, mesela kan şekeri yükselir yemek yedikten sonra insülin hormonu salınır, insülin hormonu kandaki şekeri karaciğere yükler, yedekler, kas dokusuna yedekler ki oradan tekrar kullanalım diye. Yani bu e, yemeğe bağlı, kan şekerinin yükselmesine bağlı insülin salınarak bu iş yapılır.
Hı hı.
Yani mutfaktan o malzemeyi yerleştir. Sonra oradan peyderpey öğünler arasında oradan çıkartınız veya öğünlere göre çıkartırsınız dolaptan.
Hı hı.
Şimdi bu sürekli yediğiniz zaman insülin bir salınır, bir durur, az salınır, çok salınır.
<laughs> Ne yapacağını şaşırır o da.
Yani bir şaşırır. Yani ortada bir düzen olamaz.
Evet.
Bir de bu düzenin mesela hani işleyen demir ışıldar denir ya, vücudumuzda öyledir.
Hı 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 hı.
Ee, işleyen sistemler güçlenir, işlemeyen, kullanılmayan organlar ve dokular ve metabolik yollar geriler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz dolaba meyveyi dolduran ve boşaltan sistemi eğer kullanmazsanız orası zayıflar. Yani insülin salınacak, şekeri geri yükleyecek, yani dokulara indirecek, oradan tekrar kullanılacak.
Hı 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 hı.
Eğer siz bunu uygun açlıklar oluşturarak, aç kalarak bunu yapmazsanız o zaman o yolaklar fakirliyor.
Hı hı.
Eskazara fazla bir yemek yediğiniz zaman o glikozu tolere edemiyor.
Hı hı.
Glikoz intoleransı bir uçtan gelişmeye başlıyor.
Hı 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 hı.
O yüzden bizim önerimiz öğünler şeklinde bir kere yemek bir. Yani bu kişiye göre değişir.
Hı hı.
Günde bir öğün yiyebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
İki öğün yiyebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel olur. Üç öğün yiyebilirsiniz. Yani hatta bir üç öğün artı bir meyve yiyebilirsiniz mesela. Ama sürekli böyle yapmanız lazım.
Hı.
Mesela sabah kahvaltı yaptınız, saat bire kadar bir şey yemeyin. Yani bir çikolata yemeyin, bir şekerli çay içmeyin. Çünkü oradan aldığınız bir şeker, aldığınız bir çikolata sistemi komple çalıştırıyor.
Hı.
Yani sistem bilmiyor ki sen bir...
O zaman ara öğün diye bir şey olmamalı. Öğün olmalı.
Ya biz öğün olmalı. Yani biz e, öğünü ısrarlı tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
O açlığı mutlaka yapmak lazım.
Süresi var mı hocam onun o açlığa? Kaç saat?
Ya şöyle en az dört beş saat açlık olmalı öğünler arasında.
Hı.
Ama bu diyelim ki ben öğlen yemek yemiyorum mesela. Benim yaptığım işe ve yaşıma göre öğlen yemek yemesem hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Sabah kahvaltı yapıyorum, akşam yemek yiyorum, hiçbir sorun yok, gayet de mutluyum.
Hı hı.
Öğlen yemek yediğim zaman mesela bana fazla geliyor, kilo olmaya başlıyor. Çok yiyorum çünkü.
Hı hı.
O zaman mesela bana göre böylesi uygun. Bir de meyve e, saatim oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama yaptığınız iş fiziki iş gerektiren bir şeyse mutlaka öğlen yiyin zaten. Hem de iyi yiyin, yani güçlü yiyin.
Hı hı.
Çünkü enerjiye ihtiyacınız var.
Hı hı.
Yani masa başında çalışan kişiler ne yapacak? Yani harcayamıyorsunuz ki.
Hı hı. İki öğün yeter.
Aldığınız enerji kalıyor, sonra kilo oluyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir kere e, endişeyi bırakmamız lazım. Yani eyvah biz bağışıklığımızı güçlendirelim, ne yapalım, çok yiyelim, illa yiyelim falan böyle e, bedenimizi güçlü hissedince bağışıklığımız güçlü olacak zannetmeyelim yani.
Hı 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 hı.
Yani biraz kilolu olunca bağışıklığımız zayıflıyor. Bir kere obezite direkt zayıflatıyor bağışıklığımızı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir de şunu söyleyeyim, madem açlık geldi, mesela oruç bağışıklığımızı direkt güçlendiren bir sistem.
Hı hı. Evet.
Yani bu isterseniz Ramazan ayında ve diğer zamanlarda tuttuğumuz oruç gibi tutulsun. İster farklı e, saatlerde açlık yaparak bizzat planlı açlıklar şeklinde olsun.
İbadet maksadı olmayan.
İbadet maksadı olmayan e, değişik, bunlar değişik modeller var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani bir şekilde açlık bize iyi geliyor.
Hı hı.
Ancak düzenli olacak.
Hı hı.
Yani bir gün üç öğün, bir gün altı öğün, bir gün bir öğün olursa bu bizim için uygun değil.
Hı hı.
Düzen vücudumuzun bağışıklığını güçlendiriyor.
Hı hı.